Türk Yıldızları ve Es Efsane FK2 takımıyla beraberiz. Güzel bir karşılaşmaydı. Berabere kaldınız. Neler söylemek istersiniz?
Bizim için güzel bir maçtı. Rakip de iyiydi, tecrübeliydi. Biz de iyiydik. Aslında kazanmak için oynadık ama eksik kalınca arkadaşımız sakatlandı. Berabere bitti. Rakibi tebrik ediyorum. Kendi takımımı da tebrik ediyorum. 3-1'den gelmek de eksikken iyiydi. Başarılar diliyorum rakibe de.
Cümleten hayırlı akşamlar. Çok güzel bir müsabakaydı. İlk başta hocamızı tebrik ederim. Çok güzel maç yönetti. Pasliga'yı tebrik ederim. Çok güzel müsabakalar yapıyor bizim için. Çok güzeldi maç. Rakip de çok iyiydi. Biz de çok iyiydik ama arkadaşlar bir kişi eksik kaldı ikinci yarı. Ona rağmen çok güzel mücadele ettiler. 3-1'den 3-3'e getirdiler. Tabii bu biraz bizden de kaynaklı. Önde olmamıza rağmen acele ettik. Acele edince de son dakikada gol yedik. Başarılar dilerim. Çok teşekkür ederiz. Hayırlı akşamlar.
Başarılar.